Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün Uğur'cumla cips tadımı yapacağız. Kaç?
Arkadaşlar, Hello Kitty'yi cips yapmışlar.
Elif'le yemek için bir tane. Bir tane de tatmak için var. Sonra biberli ve ekşi kremalı. Az önceden beri Uğur yiyor. İnanılmaz iyi kokuyor. Umarım tadı da iyidir.
Tulum peynirli.
Aa, bu arada sadece cips tatmayacağım. Hayır, süzme peynirli ve taze soğanlı Lay's'imiz var.
Avoya var. Koruyucuyla geliyorlar zaten.
Dost milkshake'imiz var. Bir de strawberry oat matcha latte'miz var. Hadi koruyucu.
Vanilya, beyaz çikolata ve çilek.
Hadi buzluğa at.
Sağ ol canım.
Uğur bana bir şey rica ettiğim şey trip attı. Mm-mm.
Saçım niye bok? Cipsli elinle.
Bu elimle yemedim.
Kayıtlardan bakacağız.
Bak. Bu arada saçımı yeni kestirdim. Eskisinin aynısı olmuş diyenler ya da saçın hep aynı diyenler. Hayır değil. Beğenmediğim için cipsi soyunuyorum.
Ki hepsi büyük ihtimalle daha iyi çıkacak bundan.
Bu güzel değildi.
Avoya. Yok, ses konuşma yok. Arada bunu içiyorum.
<laughs> Ayağın çıkıyor.
<laughs> Jumpscare.
<laughs> 3 izlenme. Bu cipsi çok beğenemedim yani 10 üzerinden 3 vermek istiyorum. Çünkü çok daha iyilerini deneyeceğime inanıyorum. Ama bunu beğendim.
Avoya. Avoya.
Ben hiç yemedim. Paketlemeyi hiç beğenmedim.
Çünkü eski, bayağı eski bir cips büyük ihtimal. Miadı geçmemiştim ben.
Eskiyse de yenileselermiş.
Tam da efsaneler.
Yok 2026 STT. Ah! Beklediğimden çok daha büyük bu arada.
Ya ismi Max bir şey var. Burnumla görüşüyor.
<laughs> Yani çok iyi değil. Bu kıvrık olan daha iyi.
Avoya. Video çekiyor her gün.
Hayır, 16 abonem var bir kere.
Şöyle bak. Tamam. Avoya.
Şey olacak, avoya, avoya, avoya. Neymiş?
Ya anne bunu nereden buldun ya?
Bakayım ya.
Sen.
Ah. Bu ne lan?
Bu gerçeği seninle paylaşmak zorundaydık. Ben kurtarıyorum bunları yoksa bunları geberteceğim.
Oha devasa.
<laughs> Evet, bir tane koyun geldi. Köpeğim bok bulsa yer ne güzel.
Bok bulsa yer değil, bok bulunca yiyor.
<laughs>
Avoya.
Evet. Bunu beğendim. Yine.
Vazgeçtim, çok iyiymiş bu. Bu çok iyi. Abi cips çok iyi ya.
Aa!
Abi çorba çok iyi ya.
Damağımı kesti.
Aboya. Sıradaki bir tane kaldı.
Bunu beğendim. Bundan daha çok beğendim.
Bir tane mi kaldı? Bir tane kaldı.
10 üzerinden 5. Bunun kıvır kıvır böyle böyle olanı 6,5.
A101'lere gidin.
Bu 7.
Cheetos kıvır kıvır. İsmi bu. Mısır. Bir tek Lay's patates.
Hayır, bu patates.
Bir tek Lay's patates.
Ruffles da patates.
Şu an Ruffles yiyor muyuz?
Mantıklı bir noktaya değindi. Bir su lazım ya. Gördüğüm en inançlı erkek. Çok etkilendim. Aa, annem arıyor. İyiyim. Uğur'la YouTube videosu çekiyoruz. Sen ne yapıyorsun? Hayır, şimdi içme. İyi, tamam. Tamam. Aa. Babaanneme çok selam. Sizin de vahşi ormandan bulunmuş sevgilileriniz var mı? Nasıl? Güzel galiba. Versene ya. Niye vermedin?
Aboya daha iyi.
Niye vermedin en baştan?
Komiklik yapıyorum kendimce. Çok kıvamlı bir şey. Pek benlik değil. Tam Zeynep'in seveceği bir şey. Dardanel. Danelle.
Danone.
Şokta dost ne arasın? Bim'in markası da o.
Mister o zaman. Neyse işte bir tane milkshake gördüm. Sonra dedim ki dedim. Hani gösteremiyorum şu an ama.
Dök. Club.
Ver. Kolum bacağım acıdı. Hayır, daha hiç hayatımda Uğur'a vurmadım. Şimdi bu 125 gram.
35.
Bu 35 gram.
Ve buna daha fazla para ödedik.
Hayır. Daha fazla ödemedik. Şimdi atma.
Dramatik efekt için öyle söylüyorum.
Gene de tadına bakalım yani. Uğur onu daha çok sevdi. Uğur için winner o galiba. Uğur kaç veriyorsun <laughs> 10 üzerinden?
Bak parmakları aynı benimkiler.
Öncelikle <laughs> bu çok kötü kokuyor. <laughs> Bir dakika. <laughs> Yani bak şöyle paketi açtım ve böyle
Hiç kötü değil. Ama patlamış mısıra benziyor.
zaten popcorn. Ama ben tabii ki
Aboya.
baş koyduğu yoldan taş koydu. Neyse işte.
Yoluna taş koydu.
<laughs> Yoluna...
Nasıl o şarkı ya?
Neyse işte. Ben tabii ki kararlı bir diva olduğum için kötü koksa da yiyeceğim.
Bayağı iyi. Bayağı iyi değil de yenir.
Ya ben bunun Elif'e de almıştım ya. Şöyle bir sıkıntı var. Oradan bir düşsün de gör. Bunu görünce ya da işte bu pakete bakınca ve bunu ağzınıza atınca bu tadı almayı beklemezsiniz. Tadı biraz Play-Doh'ya benziyor bence. Oyun hamuru yani. Bizim marka takıntımız olmaz yani.
Sünep, ah tam onu diyecektim. Sünepe bu ne bir oyun hamuru demeyi diyecektim.
Sıradaki içeceğimiz Strawberry Oat Matcha Latte içeceğiz. 40, 50, 60. Biz bir propagandaya kalmışız. Hayır. Kafamı çevirdiğimde Uğur sepete atmıştı. Lütfen.
Çünkü seversin diye düşündüm.
Evet, seveceğimi düşündük. Şimdi seviyor muyum gerçekten bakacağız. Bu arada bütün alışveriş o kadar fazla... Neyse bir dakika ya. Açıyorum şimdi. Çok sertmiş.
Ne kadar? Özür dilerim, tamam.
Bizim erkeklere ihtiyacımız yok zaten. Ananı sikeyim. Evet. Çalkalamamız gerekiyor muydu? Kokusu güzel. Görüntüsü, rengi güzel değil ama zaten hangi strawberry matcha latte'yi karıştırınca görüntüsü güzel oluyor ki? Yani tadı biraz değişik. Biraz şöyle <laughs> çalkalayacağım şimdi.
Merak ettim.
Bir dakika, çalkalayacağım. <laughs> Uğur nasıl çalkalayacağım? <laughs> Birebir aynı hareket yaptım biliyor musun? <laughs> Birebir aynı şey yaptım.
Yaptın mı?
Kur'an çarpsın, izleriz bir. <laughs>
<laughs> Svetim!
Ya gerizekalı. Ama öyle şey olacağı belli. Uğur ortalığın ağzına sıçtı. Bu arada profesyonel tripodumuz var. Yani herhalde. Benim ağız tadı şartlarıma göre bu daha güzel. Bu da normalde ben matcha içerim yani, sıkıntım olmaz matchayla ama 50 lira verip içmem yani.
Oğlum.
Oğlusu. Mançis nedir ki? Ben bunun Rusya'dan geldiğine inanmıyorum. Gerçek maksat makara olsun. Bence Rusya'da vanilya yoktur. Bence Rusya'da Hello Kitty de yoktur.
Ya ne anlatıyoruz ya?
Bunu beğenme. Yenebilir bu.
Avoya. Görüşürüz Avoya, kendine iyi bak.
Yenebilir.
Avoya.
O güzel değil bu arada.
Şekersiz bu arada.
Aromalı gazoz sal. Gazozda da şeker olur. Aromalı soda sal. <laughs>
Bravo. 1 ya da 2. 1 ya da 2.
Hepsi bir de iki olamaz. Bu son.
3.
Hayır. Bir de bu ne? Bu bir cips değil yani.
Kimse cips demedi ki.
Evet, üstünde cips olduğu da iddia edilmemiş.
Kraker yazıyor.
Ama değil yani. Kendi cips sanıyorsa haddini bilsin.
Tam kraker diyor zaten.
Bu da bence 3. Çok güzel aroması ama ben kıvır kıvır olanı tercih ederim.
Teşekkür ederim. Ben de seni tercih ederim.
Sen de düz olanı tercih eder.
Badum tız.
Lavanta kokusunu hiç sevmem.
Ben de. Sanki çok ortak yönümüz var. Ah! Ayaklarım uyuşmuş. <laughs> Uğur ayağım bıraktı. Bir paçan diğerinden daha mı kısa senin? Bir paçan diğerinden daha kısa.
Bekle.
I know that we'll have a ball if we get.